Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Hande Erçel babasının yanında coştukça coştu. Kerem Bürsin'le yollarını ayırdıktan sonra gönlünü başka bir meslektaşa, Kaan Yıldırım'a kaptırdı. Hande Erçel özel hayatıyla sık sık gündem olmuştu. Ünlü oyuncu şimdi ise babası Kaya Erçel ile adından söz ettirdi. Babasıyla kamera arkasına geçen Hande Erçel, Çilli Bomba şarkısıyla coştukça coştu. Kızının aksine oldukça ciddi bir duruş sergileyen Kay Erçel'in o halleri ise sosyal medya damga vurdu. Öte yandan baba kızın benzerliği çok konuşuldu. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.